Cafemarkt'ın demo mutfağına hoş geldiniz. Merhaba, ben Volkan Güreş, RobotCoupe Türkiye Bölge Müdürü ve Eğitmen Şefi. Bugün sizinle Robocoup'un Blixer modeliyle fıstık ezmesi nasıl yapılır onu göreceğiz. Bugün blixer3 modelimizi kullanıyoruz. 3.7 litrelik bir model. Tarifinize göre fıstıkları, fındıkları ve cevizleri fırınınızda ya da tavanızda biraz kavurabilirsiniz. Bu kavurma işlemi ürünün daha homojen ve daha fazla yağını salmasına sebep olacaktır. Şimdi direkt haznenin içerisine daha önce fırında yaklaşık bir 15 dakika kavurduğum, 200 derecede kavurduğum fıstıklarımı yerleştiriyorum. Blixer'in kapağında ve kapağının iç kısmında sıyırıcıları mevcut. Bu da ürünü işlerken ürünün tamamını ezmek ve yağını çıkarmak için bana yardımcı oluyor. Sıyırıcılar aynı zamanda ürün işlerken ve ürün çalışırken kapak kısmına sıçrayan ufak parçaların da böylece hazne içerisine gönderilip işleme dahil edilmesine de katkıda bulunuyor. Yaklaşık 30-35 saniyelik bir öğütme ile ürünümüzü ezme kıvamına getiriyoruz.